İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın görevden alınması. İşte istifa etti hikayesi palavra.
Evet.
Yani öyle hiç doğru bir şey değil. Görevden alınması. Şimdi görevden alınma kararını Başbakan mı verdi? Yoksa Tayyip Bey mi verdi diyorsak Tayyip Bey verdi.
O kesinlikle.
Hiç. Kesin. Şimdi düşünsene yirmi beş Aralık'ta Tayyip Bey'in oğlunu almaya geldiklerinde ne dedi oradaki polislere? Ateş açın. Şimdi bu şekilde aileyi korumuş bir Efkan Ala, ne oldu da şimdi böyle bir duruma geldi?
Bir
Neden görevden alındı? Tabii ki bununla ilgili tezler farklı.
yok.
Ama benim en çok itibar ettiğim, zaten biz daha ilk gün konuştuk. on beşi oldu. İşte on altısından itibaren konuşmaya başladık. Zaten on yedisinde de program yaptık. İlk pazar günkü programda Halk T V'deki. O aradaki bir günde konuşuldu. Çok net biçimde bilgi geldi. Efkan Ala Gürcistan sınırında dolaşıyor. Uçak orada. Bana şu hiç inandırıcı gelmiyor. Erzurum'dan kalkan uçak kendi açıklamasında işte ben Ankara'ya Ankara'ya inecektim. Ankara'ya nasıl iniyorsun? Vızır vızır F on altılar orada Ankara'nın semalarında dolaşıyor. Üstelik de emir verilmiş ses hızını da geçin diye. Camları kırıyor. Korkunç bir baskı yapıyor halk yüzüne.
Baskı yok.
Sen oraya ineceksin. Söz konusu bile değil. Söz konusu bile değil. Benim anladığım kadarıyla bir kere bir durum muhakemesi yaptı. Baktı. Aykırı bir şey olursa bu tarafa inecek. Gürcistan tarafına inecek. Aykırı bir şey olursa veya Azerbaycan'a inecek. İran'a olasılık tanımıyorum. Bugün konuştuğum hani askeri cepheden, emekli cepheden bir takım kişiler İran'a yönelebileceğini söyledi. Ben ona çok çok olasılık tanımıyorum.
Evet tamam.
İran işi çünkü problemli ve İran'ın kabul edeceğini de hiç düşünmüyorum. Bir, belli olmaz tabii, o ayrı bir şey. Ama e sonuçta biz bunu konuşuyorsak Tayyip Bey bunu bilmiyor mu?
Biliyorsun.
Bilmez olur mu Allah'ın aşkına? Yeşilköy'e indiğinden itibaren o demedi mi kim nerede kim nerede değil. Ayrıca bu problemin çözümü çok basit. Cep telefonları. Hangi dakika, hangi saniye, kim neredeydi açık.
Neredesiniz?
E, bakmadılar mı onlar? Baktılar. Görmediler mi kim nerede, nerede değil. E, refleksler belli. Nasıl ki Kadir Topbaş Beyefendi Amerika'dan her ne kadar hava sahası kapandı inemedim diyorsa da ama damadının bağlantıları belli. Dünür'ün bağlantı, baştan itibaren bağlantılar belli. E, yaptıkları belli. Ankara Belediye Başkanı. Ben şuna çok eminim. Yani yüzde doksan dokuz virgül dokuz yüz doksan dokuz İstanbul Belediye Başkanı, Ankara Belediye Başkanı, Bursa Belediye Başkanı alınacak. Hiç arzu etmem, istemem ama muhtemeldir ki bir sürü hapishaneyle de tanışacaklar. İşte şimdilik böyle bir çerçeve çizeyim, sen devam et.
Hocam ben